Çene e, önemini son yıllarda keşfettiğimiz bir alan. Özellikle e, çene dolgusu denildiğinde işte jawline da akla geliyor. Tabii e, çene dolgusu ve jawline hattı farklı şeyler. E, ikisinden de kısaca bahsedeceğim size. Şimdi çene dolgusunu biz kimlere yapıyoruz? Çene yapısal olarak gerideyse, özellikle dişlerdeki kapanma problemine bağlı olarak bu olabiliyor. E, bu gerideliği, özellikle yan profilde ortaya çıkan gerideliği e, gidermek ve e, oradaki gıdı görünümün, görünümünü azaltmak. E, ayrıca e, karşıdan, yani ön profilden bakıldığında da e, çene genişliği özellikle kadınlarda çok fazlaysa, erkeklerde bu problem olmuyor zaten, o istenen bir şey, o güçlü bir görüntü veriyor ama kadınlarda biraz daha maskülen bir görüntü verebiliyor. E, bu çene genişliğini azaltmak ve e, kadın yüzüne daha feminen bir ifade verebilmek için, daha o V şeklini verebilmek için yapılan bir uygulama. Yine e, yüzde doksan yüzde doksan beş hyaluronik asit dolgular kullanılıyor. E, jawline dolgusundan bahsedecek olursak da tabii bu oldukça uzun bir hat. E, bu hatta ne olabiliyor? Şu köşe belirginleştirilebiliyor. Tabii ihtiyaç halinde. Şimdi o köşesi belirgin olan birine tutup da jawline dolgusu yapmak çok mantıklı olmaz. Hele ki kadınsa o zaman yüzü daha erkeksi görünüyor. Buranın e, belirginleştirmesi çene hattını daha güçlü ve e, daha e, keskin hale getiriyor. E, bunu sağlıyor ve bu bölgede mevcut oluşmakta olan minimal e, çöküntüleri ya da minimal elastikiyet kayıplarını da e, daha hafiflete, hafifletebiliyor jawline dolgusu. E, jaw, tabii e, dolgu ihtiyacı kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor. E, kimisinde bir iki enjektör gerekirken kimisinde yedi sekiz enjektör gerekebiliyor. Tabii erkekler de özellikle jawline ve çene dolgusunun önemini keşfetmiş durumda. O yüzden erkek hastalarımız da bayağı çok. Ee, orada da e, yine maskülen bir yüzün anahtarı olan e, çenenin güçlü yapısı, jawline'ın keskin e, hatları ve karşıdan e, görünümünü e, yine jawline dolgusuyla sağlayabiliyoruz.